Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir illüzyonla karşınızdayım. Bugün inanılmaz bir illüzyon yapacağız. İllüzyonumuzun adı bebek kaybetme. Evet, bebeği kaybedeceğiz. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Hokus pokus bebek kaybolakus. <laughs> Kaybolmadı. Hokus pokus bebek kaybolakus. Kaybolmadı. Ama gördünüz mü arkadaşlar? Saçının şekli değişti ve tokası kayboldu. Şimdi bir daha yapalım. Beraber yapalım.
Burada. Burada. Burada.
Hokus pokus. Toka geri gelip Rabia'nın kafasına konuz. Pot. Rabia'nın kafasına konmadı ama bakın benim kafama kondu. Evet arkadaşlar, nasıl bir sihirdi gördünüz mü? Şimdi bebeği kaybedeceğiz. Hokus pokus Rabia alttan kaçakus. <laughs> 1, 2, 3, 363 Rodeo go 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 kaybol. Kaybolsana kızım ya.
Ben.
<laughs> Kayboldu. İyi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bayıldınız değil mi?